Nefs-i levvame ne demek? Çok kınayan nefis demek. Peki. Bakın şimdi. Bakamıyoruz. Ha. Kınayan nefis. Öyle bir şey bulacağız ki bu kınama kendini kınayan nefsin kıyamet günüyle ilişkisi olacak. Peki baktık eski alimlerimiz nefs-i levvameyi nasıl yorumlamışlar? Bir kısmı demiş ki nefs-i levvameden kasıt, bir kısmı demiş ki nefs-i levvameden kasıt ister itaatkar isterse günahkar olsun. Her nefis, her nefis, kınayan nefis. İtaatkar olan kişi neden daha çok itaat etmediğini, diğeri ise niçin hiç itaat etmediği noktasında mahşerde kendini kınayacaktır. Bakın, şimdi bunu unutmayın. Bu çok önemli bir, bir şeye bağlayacağım bunu. Kınayan nefis. İtaatkar olan neden daha çok itaat yapmadım? Öbürü de niye hiç itaat göstermedim ki ben diyecek mahşerde. Kınayan nefisten birinci kasıt bu olabilir. İkincisi nefs-i levvame dünya hayatında yaptıklarını az gören, bu nedenle de devamlı olarak bu hayatta kendisini kınayan nefis. Burada kınıyor kendisini. Yani niye iyi şeyler yapmıyorum ben? Neden iyi şeylerim yok benim diye bu hayatta kendisini kınıyor adam. İkinci yorum bu. Üçüncü yorum nefs-i levvame dünya hayatında takvayı terk edenleri mahşerde kınayacak olan muttaki insanların nefsi. Yani var mı bu? Bunun delili var. Nereden? Mutaffifun suresinde var. Ne diyor? Orada alel eraiki yenzurune. Ya Mutaffifun suresinin fel yevmellezine amenu minel küffari fel yevmellezine amenu, o gün yani kıyamet günü iman edenler minel küffari, kafirlerin durumundan dolayı yadhakune, gülecekler iman edenler. Alel eraiki yanzurune, böyle tahtlara, koltuklara yaslanmış bir şekilde gülecekler. Hel süvvibel küffaru ma kanu yefalun. Kafirler dünyada yapmıştık, yapmış oldukları şeylerin elbisesine büründüler değil mi? Yani hak ettiğinizi gördünüz değil mi? Diyecekler onlara. Yani o bir kınama ve ayıplama ifadesi var. Ona göre buradaki üçüncü ihtimal nefs-i levvame dünya hayatında takvayı terk edenleri Öbür alemde iyi insanların, yani muttaki insanların kınaması. Burada nefs-i levvame olumlu içerikte bir mana veriyor. Dördüncüsünde ise nev-, nefs-i levvame hesaptan sonra yaşanacak şiddet ve dehşet ne-, nedeniyle kötü insanlar, eyvah ne olduk, bittik, perişan olduk gibi elli altıncı Zümer suresinin elli altıncı ayetindeki ifade burada geçer. En tekule nefsün ya hasrata diyecek. O gün her ne, o kötü nefis diyecek ki ah eyvah hasret olsun bize diyecek. Şimdi dört tane anlam ihtimali var bunun. Dört. Burada bu dört tanesinden acaba hangisi kastedildi? Nereye bakacağız? Birinci yeminle ikinci yeminin anlam ilişkisine bakacağız. Yani birinci yemin kıyamet günüyle ilişkili olduğu için ikinci yemin de orayla alakalı bir şeyi bize öğretmesi lazım. Dolayısıyla dünya hayatındaki kınama devreden çıkar. Geriye ahiretteki kınamalar kalır. Daha kapsayıcı olsun isterseniz birinci görüş, daha doğru daha, daha dar olsun isterseniz iki veya dördüncü görüş devreye girer. Ne olursa olsun kınamada ahiretle alakalı bir boyuta meseleyi indirgeme mecburiyeti var. Orada olup biten neyse, kıyamet gününde olup biten neyse yeminin de onunla ilişkili olduğunu kabul ederek ayetleri anlamak lazım. Peki bunun ne faydası var? Bunun şu faydası var. Kardeşim, nefs-i levvame bizim kültürümüzde, bizim kullanımımızda hep kötü içerikli kullanılır. Nefs-i levvame, hatta daha kötü kullanılan bir tane daha var. Nefsi emmare. Hani onu dedin, hadi bir şey daha sorayım. O ifade kimin? Yusuf'un değil. Biliyor musun Yusuf diyeceğinizi? Yusuf'un değil. Yusuf'a nefsi bir kötü bir şey emretmedi kardeşim. Yapmayın, Yusuf'a dedirtmeyin bunu. Söz Züleyha'nın. Züleyha dedi ki ve ma uberri'u nefsi, kendimi temize çıkarmıyorum ben. İş ortaya çıktı zaten. Hakikat ortaya çıktı. Ben yanlış yaptım. O doğru yaptı. Bari şimdi bilsin ki onun bulunmadığı bu ortamda ben bir ihanet içer-, iç-, içerisinde değilim. Yaptığımı yüzüne bakarak yaptım. Arkasından bir iş çevirmiyorum artık.
Zaten nefsimi de temize çeki-, çe-, çekmiyorum. Muhakkak ki nefis kötülüğü emrediyor. Hele ki benim habire emmare işte. Sürekli emrediyor, habire emrediyor, her kötülüğü emrediyor. Benimki de bundan biri. İlla ma rahime Rabbi. Rabbimin merhamet ettiği hariç geri kalan bu, bu tür nefisler insana kötü şeyler emrederler diyor. O Hazreti Yusuf'la ilişkilendirilemez arkadaş. Bir. Bu da e, nefs-i levvame hep kötüdür. Yok öyle bir şey. Hepsi kötü değil. Bir adamın bir sevabı umarak, bir sevabın hasretini çekerek, ah keşke şöyle yapsaydım bu dünyada veya öbür alemde böyle diyor olması bu bir kötüleme değil. İşi vakti geçtiği için sonucu değiştirmeyecek türden bir iştir diyebilirsin en çok. Yoksa nefs-i levvame kötü bir nefistir. Hayır. Kötü bir nefis olmak zorunda değildir. Kim için kullanılıyorsa ona göre bir mana kazanır. Biz de yorumumuzu onun üzerinden yaparız.